Tarikat mensuplarının bütün kamu kuruluşlarında var olduklarını ve devleti yönetmekte etkin konumda olduklarını biliyoruz. Buna hayır diyen İçişleri Bakanı koltuğunda oturan Soylu'nun da kendisinin de başta Fethullahçı terör örgütünün başı olmak üzere tarikatlarla olan ilişkisini biliyoruz. Baş sorumlusunun da kendisi olduğunu. Çocuk doğduğu andan itibaren vergi ödeme.
Evet, maalesef.
Maması vergi, emziği vergi, bezi vergi. Hayatı boyunca size vergisini ödüyor. Askerliğini yapıyor. Çalışırken vergisini ödüyor. Emekliyken vergisini ödüyor. Bu insanlar eğer bir felaketle karşı karşıya kaldıysa, yani olağanüstü, yani mücbir sebepler, o zaman kimden yardım bekleyecek? Devletten, yıllarca vergi ödediği devletten. O devletin adı nedir? Sosyal. O devlet öyle durumlarda ne yapar? İşte şimdi vazife benim. Senin çocuğunu ben karşılıklı okutacağım. Senin sağlık sisteminde sen ödeyemiyorsun primlerini diye ben seni hastanelerde bakmamazlık yapmayacağım. Ben devletim. Ödeyemezsen de sen benim vatandaşımsın. Sen geleceksin hastanede sağlık hizmetlerinden yararlanacaksın diyecek. Tüm bunları yapmıyor. Çıkıyor devletin başkanı. Diyor ki biz bize yeteriz. Bugüne kadar verdiğiniz zaman biraz daha verin diyor. Ya verecek takatları kalmadı. Bunu anlamamalarının nedeni ne olabilir? Şu olabilir. Akşamleyin sarayda önümüze menü geldiğinde halkımızın %95'inin bilmediği isimlerde bir menüyle eşiniz ve çocuklarınızla beraber oturmuş yemek yiyorsanız, sabahleyin kalktığınızda hangi sarayda uyanıyorsunuz bilmiyorum ama güzel bir manzarayla uyanıyor ve size hizmet eden insanlar size sunum yapıyorlarsa, parayla ilgili bir derdiniz yoksa, toplu taşıma kullanmıyor, özel uçağınızla, Katar'ın uçağıyla eğer ulaşımınızı sağlıyorsanız, o zaman siz hala milletin size ödeyebileceği bir paranın olabileceği düşüncesi altındasınız. Neyi düşünüyor? Hala diyor ki yastığınızın altında daha var, altınlarınız var, paralarınız var, çeyizleriniz var diyor. Onları da bana verin. Onları da bana verin ki ben hem kendi efradıma hem yanımdakilere hem desteklediğim iş dünyasını ayakta tutabileyim. Onun derdi şu, onun derdi millet değil. Onun derdi bir avuç. Onun derdi ülke değil. Onun derdi kendi geleceği.
Kendisinin, damadının, kendi aile efradının derdi bu. O yüzden sağlık ve Bağkur primi ertelemesine 140 milyar TL harcandı. Bu da borçlanarak. Vergi ertelemede 29.4 milyar TL harcalandı, şey yapıldı, ödendi. Bu da borçlanmalar. Yani ertelendi bu borçlar. Ve kredi ertelemesi de 122 milyar TL oldu. Şimdi bakan çıktı. Dedi ki biz halkımıza pandemi sürecinde 495 milyar lira TL yardımda bulunduk.
Sanki birebir gidip bankaların evet, cebine koymuş gibi.
Ha. Cebine koymuş. Cebine koymuş gibi söylüyor.
Yani normalde bu şekilde anlaşılıyor söylediğinden.
Evet, aynen böyle anlaşılıyor. Bu bakan doğruları söylemiyor. Bu bakan yalan söylüyor. Bu bakan sadece bu konuda değil, Türkiye ile ilgili çizdiği tabloda da gerçekleri söylemiyor. Türkiye'nin tablosu korkunç. Az önce de ifade ettim.